Ya yazıyoruz yazıyoruz, o kadar mezunlara video çek yazıyoruz, çekmiyorsun bir türlü. Hangi videomuz olsun diyorum bir sonraki video. Mezunlarla alakalı mezunlara video gelsin, mezunlara video gelsin. Mezunlara video geldi. Bir sürü mezunla konuştuğum için, bir sürü mezuna da koçluk yapma fırsatım olduğu için belirli bir şablon oluşturdum kafamda. Birkaç tane farklı profil var bu süreç içerisinde. 2020 YKS'nin getirdiği bir tahribat var. Bu tahribatın içerisinden çıkan bir sürü mezun var. Ve bu mezunların nasıl ilerlemesi gerektiğini, normal bir mezun nasıl ilerlemesi gerektiğini, iyi olan bir, kötü olan bir, sıfırdan başlayan bir, ileride olan bir mezun nasıl ilerlemesi gerektiğiyle alakalı hepsiyle alakalı şablon oluşturdum. Başlayalım bakalım. Şimdi mezunlukla ilgili ilk soru. Bu soruyu çok alıyorum. Aslında bence sorulmaması gereken bir soru ama cevaplamak istiyorum. Şu soruyu çok alıyorum. Yani işte ay olmuş Eylül. Abi ben hala bir türlü başlayamadım ya. Yani işte mezunum. Ya işte adamlar 12'ler çok gazlı. 2020 tayfa çok parçalayıcı geliyor. Ne yapacağım ben? Bir türlü başlayamadım çalışmaya diyen bir sürü mezunla konuştum ben. Şimdi bununla alakalı ilk başta bir şey söylemek istiyorum. Çok net. Bir mezunun sıkıntısı az zamanının olması değildir. Hiçbir zaman bu değildir. Bir mezunun en büyük sıkıntısı çok fazla zamanının olmasıdır önünde. Bu demek değildir ki salalım abi son 6 ayda da hallederiz. Hayır. Bunu demek istemiyorum. Ama sadece şunu söylemek istiyorum. Keşke sınav 2 ay sonra olsa. Keşke sınav 3 ay sonra olsa da sen şu anda geçen sene öğrendiğin şeyin üzerine bir şeyler ekleyip geceliğini sabahına gündüzüne katıp günde 17 saat çalışıp yarını da geçip bir şeyler yapıp sınava girsen 2-3 ay sonra, ama böyle bir şey yok. Sınav senin şu anda 9 ay sonra. Senin psikolojik sürecin daha da zor. Çünkü sen geçirmişsin bir şeyler. Yani birkaç tane zor süreç geçirmişsin. Bu zorluğun ne olduğunu, çalışma sürecinin zorluğunu, sıkılmanın ne olduğunu biliyorsun. Bu süreci geçirdiğin için bu süreç senin için şu anda daha da zor olacak. Bunu seni karamsarlaştırmak için değil, sürece hazırlıklı olman için söylüyorum. O yüzden bizim şu anda süreci uzun sürece yaymamız lazım daha çok. Yani uzun süreci atlatmamız lazım. Tabii ki sıfırsan bu demek değildir. Hala çok vaktim var. Tabii ki şu anda hala tam başlama vakti geldi ama hani bunu iyi belirli bir seviyede olan kişiler için de söylüyorum. Yani tamam vaktimiz varsa alalım mı o zaman? Hayır. Şimdi onunla alakalı zaten detaylı olarak da bahsedeceğim. Şimdi mezunluğu normalde tek bir başlık altında incelerdim. Normal mezunluk. Yani genel mezunluk süreciyle alakalı verebileceğim tavsiyeler olurdu sana ama şu anda 2020 YKS sağ olsun müthiş hazırlanmış bir sınav var ya, ondan bahsediyorum. 2020 sürecinden mezuna kalmaması gereken ama mezuna kalan bir sürü kişi de var. Onlara da özel bir başlık açacağım. Aynı zamanda bir diğer başlığında online eğitim sürecinde, yani bu senenin getirdiği mezunluk başlığı altında da inceleyeceğim olayı. Evet, genel mezunluk süreci ve online eğitim sürecindeki mezunluk süreciyle alakalı bir şeyler bahsetmeden önce, yani bunları kategorize etmeden önce genel bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Şimdi zaten genel mezunluk kavramını konuşuyorken bu bir sıkıntıydı. Aynı zamanda online eğitim süreci de eklenince aslında bu sıkıntı daha da belirgin bir hale geldi. Yani konular üzerinden aktif olarak ilerlemek aslında bu sıkıntı. Neden böyle bir sıkıntı var? Çünkü mezunluk kavramı içerisinde biliyorsun şu anda okul denilen bir kavram elinden alınıyor. Yani herhangi bir okul kursu veya okul sürecinden faydalanamıyorsun. Ve elinde kalan şeyler de aslında sınırlı oluyor. Genelde dershane, eğitim setleri gibi şeylerden faydalanabiliyorsun. Aslında bu süreçle alakalı da bir sürü sistem oluşturdu biliyorsun. Online sistem, yani öğrenciye yardım edebilmek adına bir sürü online sistem oluşturdu. Ancak bu sistemlerin genelde bir handikapı oluyor.
Birincisi videoları genelde kayıtlı videolar oluyor ve hazır videolar üzerinden ilerleniyor. Yani öğrenci aslında öğretmenle interaktif olarak ilişki içerisinde bulunamıyor. İkincisi yeterli online altyapısı hala oluşturulmamış oluyor bu sistemlerin. Aslında ben bu durumlarla alakalı şu anda keşfetmiş olduğum bir YKS platformundan bahsetmek istiyorum. Bu konuda sana söyleyebileceğim YKS platformunun adı YKS Merkezi. Söylemiş olduğum gibi bu platform aslında hem öğrenciyle öğretmeni aktif olarak birebir online bir şekilde buluşturan hem de aynı zamanda dershanelerin, diğer kurumların yaşamış oldukları altyapı sıkıntılarının üstesinden gelen bir platform. Çok kısa bahsedecek olursam bu platformun içeriğinden. Bu platformda haftanın 5 günü haftada 20 saat ders oluyor. Aynı zamanda daha demin de söylemiş olduğum gibi içerisinde canlı eğitim olduğu için rahatlıkla sorularını içerisindeki canlı eğitim aldığın öğretmenlere de sorabiliyorsun. Tabii ki bazı günlerin sığmaması ya da programın uymaması gibi durumlara karşılıklı aslında bu yapılan dersler kayıt ediliyor aynı zamanda. Ya bu noktalarıyla baktığında aslında bazı dershanelerin de bunu yaptığını görebiliyorsun. Ancak bu platformun zaten benim ilgimi çeken birkaç noktası daha var. Onlar da birincisi 500 lira değerinde, yani 20 tane YKS kitabını ücretsiz olarak gönderiyorlar. Hediye olarak gönderiyorlar. İkincisi Bir Bilene Sor adlı bir platformla beraber çalışıyorlar. Bu platform da aslında çeşitli soru çözdürme uygulamaları gibi senin sorunu öğrencilere sormana ve ona yanıt almanı sağlıyor. Aslında on binlerce soru bu platform üzerinden çözülüyor. Hatta çözenlere de hatta çeşitli ödüller veriliyor diye biliyorum. Yani böylece sirkülatif bir şekilde devam etmesi sağlıyor. Yani bizim Discord sunucumuzun birazcık daha üst seviye hali gibi düşünebilirsin. Ve onun da dışında ücretsiz Türkiye geneli sınavlar yapıyor bu platform. Ücreti konusunda da şunu söyleyebilirim. Şu anda zaten sana ekstradan önermemin de sebebi şu anda bu ücretin oldukça aşağı çekilmiş olması kısa bir süreliğine, yani 100 kişilik bir kontenjan atamışlar şu anda ve bu ücreti gerçekten epeyce bir aşağı çekmişler. Eğer sen de bu süreçte faydalanmak istiyorsan, böyle bir platforma ihtiyacın olduğunu düşünüyorsan özellikle senin için gerçekten faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi mezun çeşitleriyle devam edebiliriz aslında. Şimdi genel mezunluk kapsamında konuşalım. Genel mezunluğa baktığımız zaman iki ayrı öğrenci profili görüyorum ben. Yani kimle konuşsam ikiye ayırdım bu profili. Hatta ikisinin karışımı şeklinde olan öğrenciler de var. Üçünden de bahsedeceğim. Şimdi üç ayrı profil. Birincisi sıfırım diyen. Yani çok net. Yani ben hiçbir konuyu bilmiyorum abi. Hani geçen sene saldım ben. Yani geçen sene dersle alakam yoktu. Ben zaten mezuna kalırım diye düşünüyordum. Dersin ne olduğunu senin sonuna doğru öğrendim. Denemelerde zaten bir şey beklemiyordum. Sınava girerken de mezuna kalırdım büyük ihtimal diye düşüncesiyle girdim diyen ve ben bu sene artık bir şeyleri değiştirmek istiyorum diyen mezun profili. Bu bir. İkincisi ben gayet de güzel çalıştım. Yani 8 saat çalıştım, 10 saat çalıştım, gerekirse 6 saat çalıştım. Konuları bitiriyordum. TYT'den belirli bir nete gelmiştim. İstediğim hedefe yaklaşıyordum ki sınavda 2020 YKS dediğim gibi bu 2020 YKS'si bu öğrenci profilinin sayısını da arttırdı. Gözle görülür bir biçimde. Ama sınavda sınav kolay olduğu için, dikkati birazcık daha olduğu için geriye atılan ve istediğini alamayıp şu anda mezuna kalan ve benim kalifiye mezun dediğim, yani gerçekten konuların bazılarına da aslında hakim olan mezun tipi. İki tane ayrı mezun profili var. Birleşimle bazı konularda sıfır olan, bazı konularda da dediğim gibi iyi olan öğrenci profili üçüncü profil. Şimdi birinci profile verebileceğimiz tavsiyelerden başlayalım. Birinci profilde olan öğrencinin, yani sıfır olan öğrencinin yapması gereken şey aslında ikinci ve üçüncü profile göre daha kolay aslına bakarsan. Çünkü neden? Sıfırsın işte da. Yani yapman gereken ilk şey şu. Bir, hedef.
Hedef belirlemek önemli. Yani ben ne yapacağım senenin sonunda, nerede olmak istiyorum? Bu üniversite veya bölüm olmak zorunda değil. Bir sıralama da olur. İnsanlara geçeceğim olur. Dershanede birinci olacağım da olabilir. Kuzenin, komşunun çocuğunu geçeceğim de olabilir. Herhangi bir hedef olması yeterli bizim için. Hedefini belirledim bir. İkincisi, çalışman gereken konuları belirlemen gerekiyor. Yani ben ne çalışacağım? Ben hedefime yönelik ne çalışmam lazım? Örnek vermek gerekirse ilk 1000 istiyorsan, ilk 5000 istiyorsan, ilk 10.000 istiyorsan, ilk 15.000 istiyorsan genel anlamıyla tüm konuları öğrenmen lazım. Ama 30.000, 40.000, 50.000, 60.000'e doğru artık bazı konuları öğrenmesen de olur. Yani daha az ÖSYM tarafında çıkan konuları göz ardı edebilirsin. Öncelikle diğer konulara odaklanabilirsin. İkinci hedef de bu. Üçüncü yapmamız gereken şey de şu. Tamam, bu konuları öğreneceğiz ama hangi sırayla öğreneceğiz? Burada faydalanabileceğim birkaç tane kurum ve kuruluş var aslına bakarsan. Nedir bu? Atıyorum dershaneye gidersin. Dershane sana yapman gereken şeyleri sırasıyla öğreteceği için de ben dershaneden ilerleyeceğim. Dershane bana öğretsin. Öğrettiği zaman ben öğreneyim. İşte her hafta yeni bir şeyler öğreneyim. Geçmiş haftaları tekrar edeyim. Geçmiş haftakileri tekrar edeyim şeklinde gidersin. YouTube'dan gidebilirsin. YouTube'daki konu sıralamasına göre gidebilirsin. Yukarıdan aşağı doğru. Atıyorum Kenan Kara mesela başlıyor işte her sene. Yani onunla beraber gidebilirsin atıyorum. Ya da fizikten işte özel setler alabilirsin. Mesela paralı setler alabilirsin. Gibi gibi. Bunu kullanabilirsin. Ya da özel oluşturulmuş koçluk hizmetleri veya YKS paketlerinden yararlanabilirsin. Mesela biz şu anda YKS paketlerimizde nasıl ilerlenmesi gerektiğini yazıyoruz. Bu şekilde bir ilerleyiş de bulunabilirsin. Yani öncelikle bilmen gereken şey onlardan nasıl ilerleyeceğini gösteren sana bir tane yol gösteren seçmen aslında. Bunu da seçtikten sonra aslında işin basit. Yani konu sıralaman da belli her dersten ilerleyeceğin. Tekrar videolarını şuralardan izleyebilirsin. Öğrendikçe tekrar yapmaya başlayacaksın. Sonrasında ilerleyen süreçte belli bir aşamaya geldiğin zaman artık %70'ini %80'ini TYT'nin öğrenmeye başladığın zaman Türkçenin matematiğin, TYT Türkçeyi, TYT matematiği artık ilk başta onlara önem vermeni isterim zaten. Onları bitirmeye başladığın zaman bölüm denemelerine başlayacaksın. Sonrasında artık AYT'ler de bitmeye başlayacak. AYT denemelerine başlayacaksın ve süreci zaten bu şekilde noktalayacaksın. Yani tabii ki çok kapsamlı, detaylı bir şey ama yani indirgememiz, genele indirgememiz gerekirse bu şekilde ilerlenebilir diyebiliriz. Önerebileceğim bir iki tane daha tüyo var bu konuda. Şimdi TYT matematikte AYT matematiğin ayrımından bahsetmek istiyorum öncelikle. Eğer harbiden sıfırsan, yani TYT konularından hani hiç bilmiyorum, TYT'de anlamıyorum, hiç dayanağım yok diyorsan benim tavsiyem TYT'den başlama ve AYT'yi AYT matematik programına eklememen. Yani TYT'den 1'den 2. 3. 4. 5. konudan gidip problemlere kadar gelip probleme geldikten sonra başa dönüp TYT adına, yani problemleri çalışıyorken aynı zamanda TYT'den de tekrar yapıp AYT matematiğe başlamanı öneririm ben. Böylece yani problemlere geldiğin zaman TYT ile AYT matematiği ayırırsın birbirinden. Ama problemlere gelene kadar sadece TYT matematik çalışırsın. Sıfır olanlardan bahsediyorum. Eğer diyorsan ki ben yani 11-12'de de gene bir şeyler öğrenmiştim. Ben AYT matematikte biliyorum. TYT matematiği ve AYT matematiği ayrı kollardan ele alırsın. İşte temel sayılardan başlarken diğerinden de fonksiyonlardan başlarsın. Polinom parabol dersin. Diğerinden işte bölme bölünebilme, çözümleme dersin. O şekilde aynı anda götürürsün. Fizik, kimya, biyoloji adına da ben genelde TYT ile AYT'yi birlikte götürmeni öneririm bu konuda. Biz de genelde paketlerimizi bu şekilde hazırlıyoruz zaten. Türkçe zaten bildiğin gibi hızlı bitecek bir ders. Sosyali de ilerleyen süreçte artık TYT matematik, TYT Türkçe bittiği zaman, matematikten şu sert konuları da hallettiğin zaman, yani limit türev integrali ardı bıraktığın zaman veya limit türev integrali bir süre olduğu zaman başlamana Başlayabilirsin hafif hafif. Başlayabileceğin konuları da söyleyecek olacak. Dünya şekli hareketleri, harita bilgisi, iklim türleri gibi şeyler söyleyebilirim. Şimdi bu birinci profille alakalı. Şimdi ikinci profile geçiyorum. Yani ben her konuda 3 ya 5 göre bir birikimim var ve hani şu anda yani bildiğin, yani şimdi öğrendiğim konuları bir daha mı öğreneceğim abi yani bu soruyu soran yani bir daha hani of ne yapacağız şimdi ya falan filan diyen bir grup var. Şimdi bu öğrenci profiliyle alakalı şunu söyleyebilirim. Şimdi şöyle bir soru oluyor öncelikle. Yani şöyle bir ilerleyiş fikri oluyor genelde. Tamam, şimdi bildiğim konuları biliyorum. Onları geç. Onları sal. Yanına şimdi bilmediğim konuları ben halledeyim öncelikle. 1-2 ayda halledeyim, sonra full paso denemeye geçerim. Böyle bir şey yok. Yani şu kalan vakitte sen 2 ayda bilmediğin konuları bitirirsen daralırsın. Bitti. Bütün konular bitti. Ne yapacaksın daha ilerleyen süreçte? Her konuyu bitirdin. Sonraki süreçte ne yapacaksın? Full 7 ay boyunca deneme mi çözeceksin? Yani gün bitmez artık bir süre sonra. Delirmeye başlarsın. Deneme kusmaya başlarsın. O yüzden benim şöyle bir önerim var. Gene aynı şekilde birinci öğrenciye önerdiğim gibi ilerleyen süreçte gene ilerleyeceğim bir konu sıralamasını gene çıkart. Gerek derslerden, gerek YKS paketlerimizden olabilir, gerek işte kurumlardan, gerek özel dersten olabilir, online YouTube'dan olabilir gibi gibi. Bunu belirle. Sonrasında bu ilerleme sıralamasından bildiğin konuları işaretle. Ben bu konuları biliyorum. Bilmediğin konuları işaretle. Ben bu konuları bilmiyorum. Sonrasında her hafta programına yerleştiriyorken de ki tamam ben bu hafta sıralamaya baktım. Bilmediğim konuların en yukarısında bu vardı. Bilmediğim konuyu yerleştirdim bu hafta işleyeceğim şeyleri. Bildiğim konulardan iki tanesini yerleştirdim yanına. Yani demek istediğim şey şu. Her hafta bir tane bilmediğin, iki tane, iki üç tane de bildiğin konuyu yerleştir. Böylece bilmediğin konuyu bir daha sıfırdan öğrenirken, yani bilmediğin dediğin şey sıfır olmana gerek yok. Yani ben mesela organik mesela. Tamam ben öğrendik geçen sene ama unuttuk şimdi. Ya da işte ben hep elektrokimyada sıkıntı yaşıyordum mesela. Sınavda da yanlış yaptım diyorsun mesela atıyorum. Onu koy. Yanına 2-3 tane tekrar konusu koy. Böylece ne yapmış olacaksın? Bilmediğin konuları uzun sürece yaymış olacaksın. Yani gerçekten 2-3 ayda değil belki de 4-5 ayda bitecek bir şey olacak. Aynı zamanda 4-5 ayda bitse bile sen aynı zamanda o diğer konulardan bildiğin konuları da aktif olarak tekrar etmiş olacaksın. Yani sen bilmediğin konuları öğrendiğinde bildiğin konulardan kaçan olmayacak artık. Onları zaten tekrar etmiş olacaksın. Bu bittikten sonra bir kaynaktan daha bütün konuları taradıktan sonra denemeye geçersin. Tabii ki seviyene göre değişir. Atıyorum zaten sen çoğu konuyu bilmiyorsan böyle bir sistem uygulamazsın. Direkt sıfırmış gibi başlarsın mesela. Yani bunun dengesinin tabii iyi ayarlanması lazım ama yani böyle başladıktan sonra bir kaynakla tam tekrar sonrasında denemeye geçilmesini ben öneririm. Şimdi üçüncü profil, yani bazı derslerde sıfırım ama bazı konularda da iyiyim profili. Şimdi şöyle, sıfır olduğun derslerden birinci profil gibi devam edersin. Yani mesela Türkçe'de sıfırsındır, direkt baştan alırsın. Ama atıyorum matematik dersinde bildiğin konular vardı. Permütasyon kombinasyon olasılık biliyorsundur. O zaman ne yaparsın? Matematikten sen ikinci profilde anlattığım gibi ilerlersin. Yani bazı konulardan işte gidersin, belirli bir sıralama yaparsın. Bilmediğinde bildiğin konuları yan yana koyarsın her hafta. Diğerinden sıfırdan başlarsın, ilerlersin. Yani ikisini mixleyip aslında ders ders düşünüp bu şekilde ilerleyebilirsin. Evet, bunlar genel mezunlukla alakalı verebileceğim tavsiyelerdi. Ama şimdi söylemiş olduğum gibi genel mezunluğun dışında bu sene özel olarak düşünmemiz gereken online sürecin getirdiği bir mezunluk da var. Aslında seni çok etkileyen bir şey yok ama senin çevreni etkileyen bir durum bu. Yani online sürecin içerisine girdiğimiz için biz şu anda senin gibi şu anda çok kişi evde çalışıyor. Hani burada şey düşünceleri oluyor genelde, bu yüzden açıyorum. Yani işte ben mezunum, yani benim avantajım normalde işte insanlar okula gidiyorken vakit kaybediyorken benim evde çalışıyor olmamdı diyenler. Ama şu anda işte herkes de evde, o zaman benim mezunluk avantajım da gitti ama ben şimdi zaten gerideyim, zaten moralim bozuk, ne olacak düşüncesi kapılıyor.
Bununla alakalı bir açıklık getirmek istiyorum. Şimdi tamam, evet doğru. Herkes senin gibi evde çalışıyor şu anda ve hani herkesin fazlaca vakti var ama bu vakti yönetmek zor bir şeydir. Zaten o yüzden mezunların özel anlamda sıkıntı çekmesinin sebebi de budur. Yani bir mezun gözüyle baktığında aslında hani evdesin, tamamen vakit senin, tecrüben var, bir şeyler de biliyorsun, nasıl çalışacağını biliyorsun. En önemlisi sınav tecrüben var. Yani bu gibi şeylerin var. O zaman niye mezunların hepsi başarılı olmuyor, bazıları başarısız oluyor? Bundan dolayı zaten elindeki fazla vakti iyi kullanamıyor. Yani psikolojik olarak iyi yönetemiyor. Adam deliriyor bir süre sonra, yani evde çok fazla kalıyor. Şöyle düşünme, hani herkes kalıyor, herkes çalışacak demek değil bu. Bundan bahsediyorum. Herkes evde kalacak belki ama bu süreci psikolojik anlamda iyi yürütmeyi bilen kişi zaten. Yani uzun sürece yaymasını bilen, günlük çalışmasında online eğitim ve yks videosunda bahsettim. Yani çok fazla sabahtan akşama kadar çalışmayıp aslında kendine belli bir vakit aralığı yaratan. Çünkü dediğim gibi tüm gün evdesin. Kendini kafanı aratabileceğin başka şeyler yok. Arkadaşlarınla takılamıyorsun. Öğretmenin geyik yapmıyor. Ne bileyim işte dışarıda çay kahve içemiyorsun. Tabii ki bunları yaparsın ama yani bunu okula giden bir öğrenci her gün yapıyordu bunu. Sen şu anda her gün yapamıyorsun bunları. Bunları yapamadığın için sen şu anda sabah kalkıp akşam aynı odada akşama kadar ders çalışırsan olmaz bu süreç. Arada oda değiştireceksin, üstünü değiştireceksin, işte dizi izleyeceksin bittikten sonra için, yani kendine ayırdığın vakit olmalı. Yani bu, ben bunu şey için söylemiyorum, hani yazıktır ya sen de kendine vakit ayır değil. Hayır, başarılı olmak istiyorsan YKS sürecinde kendine vakit ayırman lazım evden çalışıyorken. Ha, okula gidiyorken hiç vaktin kalmaz zaten çünkü aralarda molaların olur küçük küçük ama şu anda kendi molanı özellikle uzun vadede kendin yaratman lazım. Eğer bu konuyla alakalı daha detaylı bilgi almak istiyorsan zaten online eğitim süreci ve YKS videosunu da izleyebilirsin. Evet, genel anlamıyla mezunluk böyle. Yani biliyorum zor bir süreç psikolojik anlamda ama artıları ve eksileri var. Yani hani bir anlamda vaktin var, tecrüben var, sınav tecrüben var en önemlisi. Yani bunları biliyorsun. Bir yandan da eksi taraflar olarak psikolojik olarak birazcık daha yorgunsun. Birazcık daha artık bitsin istiyorsun. Birazcık kaygın var. Hani bir daha yapamaz mıyım kaygısı var biliyorum. Ama işte sen bu eksileri artıya dönüştürecek şekilde, yani düzgün molalar ayarlayacak şekilde, uzun vadeli süreci yönetecek şekilde, hani bunun bir sınav olduğunu ve bir şansın daha olduğunu, yani bunun bir kez sıkıntı çekmenin ikinci bir sıkıntıya vebal vermeyeceğini düşünüp psikolojini birazcık da hatalarından ders alarak ilerlediğin sürece aslında bu eksileri artılara çevirip gayet de güzel şeyler yapabilirsin. Gayet de güzel şeyler yapan tanıdıklarım var. Aslında onları kanalımda da ağırlamayı düşünüyorum. Şimdilik benden bu kadar. Süreçle alakalı başka bir sıkıntı varsa aşağıya lütfen yaz. Bir sonraki videomuz ne olsun gene aşağıya yorumlarda bırakabilirsin. Mezunlukla alakalı bir video da istiyor da olabilirsin. Bakarız duruma göre. Şimdi kendine iyi bak, selamlar.